Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bol vitaminli ve çok lezzetli bir çorba yapacağız. Semizotu çorbası. Malzemelerimi hazırlamıştım. Hemen yapımına başlıyorum. Çorbayı yapacağım tencereye 2 yemek kaşığı kadar sıvı yağ aldım. 1 adet yemeklik olarak doğramış olduğum soğanı ilave edip kavurmaya başladım. 2-3 dakika soğan pembeleşinceye kadar kavuruyoruz. Soğan kavrulduktan sonra 1 litreden fazla kaynar su ekliyoruz ve kaynamaya bırakıyoruz. Ben derin dondurucuda saklamış olduğum semizotunu kullanacağım. Yıkayıp doğrayıp bu şekilde saklama kabına kaldırıyorum hava almadan ve istediğim zaman çıkartıp kullanıyorum. Burada 2 su bardağı kadar doğranmış semizotu var. Taze semizotu kullanacaksanız yine aynı şekilde yıkayıp doğrayın. 2 su bardağı kadar kullanmanız gerekiyor. Şimdi kaynayan suya ilave ettim. Semizotunu ekledikten sonra yaklaşık 15 dakika kaynamaya bırakıyoruz. O kaynarken ben bir taraftan yoğurtlu terbiyesini hazırlıyorum. 2,5 su bardağı yoğurt, 1 adet yumurta sarısı, 2,5 yemek kaşığı unu ekleyip güzelce karıştırdım. Kaynayan semizotunun suyundan terbiyeyi azar azar ekliyorum ve ılımasını sağlıyorum. Direkt soğuk olarak içine eklemeyin. Terbiyeleri her zaman önce çorbanın suyundan alın, biraz ılıtın ve öyle ekleyin. Eğer direkt eklerseniz kesilmesine sebep olursunuz. Çünkü içinde yoğurt var. Ilımış olan terbiyeyi çorbanın içine ekliyorum ve artık karıştırmaya başlayacağım. Koyulaşıncaya kadar karıştırıyorum. Bir miktar daha içine su ekledim. 2 su bardağı kadar su yetersiz geldiği için. Siz de o şekilde koyuluğuna göre ayarlayıp kaynar su ekleyebilirsiniz. Karıştırdığım çorbam koyulaşmaya başladı. İstediğim kıvamı alıp çorba kaynamaya başladıktan sonra 6-7 dakika daha kaynamaya bırakıyorum. Dediğim gibi suyunuz eğer az gelirse, yani kıvamı koyu olursa bir miktar daha su ekleyebilirsiniz. Şimdi çorbam kaynarken bir taraftan üzerine yağını hazırlıyorum. 1 yemek kaşığı tereyağını bir tavaya aldım ve erimeye bıraktım. Çorbam piştikten sonra ocağın altını kapatıyorum ve şimdi tuzunu ekliyorum. Pişirirken eklemiyoruz. Yoğurdun kesilmesine sebep olur. Daha önce de bir videomda bahsetmiştim. Yoğurtlu çorbalarda ocağın altını kapattıktan sonra tuzu ekleyin. Yeteri kadar tuz ekledikten sonra şimdi yağını ekliyorum. Tereyağını eritip üzerine 1 çay kaşığı toz kırmızı biber eklemiştim ve karıştırdım. Şimdi çorbanın içine ekleyip karıştırıyorum.
Ve nefis çorbamız hazır. Gerçekten çok güzel oluyor bu çorba. Hafif ekşi, tereyağı ve soğanla da birleşince harika bir tat oluyor. Mutlaka denemelisiniz. Semizotu bol vitaminli biliyorsunuz. Yemeği, çorbası, salatası yapılıp bol bol tüketilmeli. Ben zamanı olsa da olmasa da semizotunu her fırsatta yapmaya çalışıyorum. Özellikle çorbası için derin dondurucuda bir saklama kabı içinde demiştim. Doğrayıp muhafaza ediyorum ve istediğim zaman çıkartıp hemen çorbasını yapıyorum. Özellikle çocuklar için çok faydalı bir çorba bu. Evet, videom bu kadar. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin. Videomu beğenip paylaşmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.